Hepinize merhabalar. Bugün Ardahanlı Çobanlı köyündeyiz. Köyün biraz geçmişi hakkında konuşacağız. Yanımızda sevgili büyüğümüz Hale Zeki var. Bir bakalım Hale Zeki köy hakkında neler söyleyecek. Yani halo, bu xwazi kurmancı beji.
Kurmacı bizim kurumun.
Çan beji.
Na çift konuşması istiyorsunuz.
Günd çane, kengi saz biyun, kengi hatine ha, jana ve çanel ha.
Ha. Vallahi Günd elhamdülillah gündeme çok perinde, gündeme de yaramazlık tüne, komşuma birbirine tatlı olarak yani kimse aramızda bir bozgunluk yoktur Allah bin kere çok şükür. Yani köye bakıyorsun, tabii köyün neredeyse evvela 120-130 haneydi, şimdi 15 hane falan kaldı.
120 haneden sonra 15 hane.
15 hane kalmış. Diğer hep İstanbul'da ama yaz olur ki bu mevsimde herkes yine köye geliyor. Gençler olursa, yaşlılar olursa yine köye gelirler. Yazın köy çok güzel oluyor ama kışın köy çok mahrum kalıyor.
Kışın kimse sahip çıkmıyor köye.
Kimse çok zayıf kalıyor. Ama başka bir kederimiz yoktur Allah bir kere çok şükür. Allah devlete de maddi keder vermesin. Yollar.
Siz kaç yıldır bu köydesiniz?
Yavrum neredeyse bizim dedelerimiz gelirken hemen ama 200 seneden geçiyor.
200 senede.
200 seneden geçiyor.
Siz doğma büyüme bu köyde misiniz?
Tabii doğma bir köy. Bu köy bizim köy. Dedemiz köyü burası.
Eski köyü düşündüğünüzde bir de bugünkü zamanı düşündüğünüzde ne diyorsun?
Şimdi yavrum eski zamanla bu zaman arasında şorla farklı vardı.
Ne var mesela?
Tabii. Eski zamanlarda yavrum binalar aynı şimdilik binalar değildi. Şimdi binalar yeni yapıldı. Bunu binalar daha orijinal oldu. Köy daha güzelleşti. Eski durumlardan böyle değildi. Herkes kendi mesela öyle kötü bir evlerde olurdu. Ama şimdi maşallah çok güzel oldu. Şimdi evler hep saclı oldu. Eski gibi saçlı değil.
Hı hı.
Millet çok şükür hür yaşanıyor. Millet şimdi bu durumda çok güzel yaşanıyor. Yani erge köy olursa, erge şehir olursa bugün köyler şehre döndü.
Hayvancılık yapıyor musunuz? Var mı hayvanınız?
Tabii tabii tabii. Hayvanlar da yapanlar da vardı, yapanlar da vardı yavrum.
Ne tür hayvanlara bakıyorsunuz?
Buradan aynı fazla hayvan sığır kayırır. Büyük sığır hayvan kayırır. Koyunlar vardır. O da bir kişi yalnız bizim bu köyde bir Mahmut Sural'ın bir koyunlar var. Diğerleri yoktur. Diğerleri hep sığır.
Peki size bir şey söyleyeyim. Hoçvan'ın bütün köylerini bugün neredeyse dolaştık. Sizce ama böyle hani harbi konuşalım. Sizce en güzel köy Hoçvan'da hangi köydür?
Vallahi oğlum erge bize göre erge böyle yolları dersen, erge merrey dersen, erge arazi dersen en güzel köy bu köydür.
Size göre.
Askay.
Çobanlı köy.
Hangi köy? En güzel Çobanlı köy diyorsunuz.
En güzel Çobanlı köy. Şimdi Çobanlı köy hem halkı Hem arazisi hem yolları çok değerlidir.
Sonra hangi köy?
Efendim?
Ha, sonra hangi köy? En güzel köy?
Vallahi ne bileyim, sonra yani köyler tüm hep birbirine benziyor. Hacalı olursa, Müjde olursa, Nebioğlu olursa bunlar hep aynı birbirine benziyorlar yani. Yani köyün merası geniş olduğuna göre, arası geniş olduğuna göre, millet de ise yani bizim köy çok güzel. Bizim köyde de çok şükür aramızda bir aramız yok, aramızda bir düşmanlığımız yoktur. Köy komşular benim bir kardeş gibi birbirimize. Yani köyde bir sorun yoktur.
Çok teşekkür ettim dayıcığım. Evet, şimdi bir tane abimize dönen misafir olarak abi bakalım nasıl yorumcu.
Ama öncelikle İstanbul'dan buraya kadar gelerek bizi onurlandırdınız. Hepinize teşekkür ediyoruz. Burası benim ata yurdum ama gelin görün ki 35 yıldır ben bu coğrafyaya gelmiyorum. Gelmekle çok iyi ettim. Gerçekten Hoçvana me rengine, ben Kürtçeyle tam konuşamıyorum. Artık karıştıracağız Kürtçe, Türkçe.
Karıştıralım.
Memleketimiz çok güzel. Havasıyla, suyuyla, yeşilliğiyle, doğasıyla dört dörtlük. Ben özellikle burada kendi akranlarıma seslenmek istiyorum. Hepsi gelsin. Zaten köyümüzün yaşları sağ olsunlar. Geliyorlar, burada yaşıyorlar. Bu köye hayat veren aslında bizim büyüklerimiz. Niye diyeceksiniz? Çünkü bizim büyüklerimiz köyümüze sahip çıkıyor. Biz gençler olarak da ben ilk defa geldim. Bundan sonra Allah'ın izniyle geleneksel hale getireceğim. Kendi akranlarıma sesleniyorum. Gelelim memleketimize. Memleketimiz çok güzel. Bodrum'a, Çeşme'ye, Antalya'ya, Kıbrıs'a, oraya buraya gideceğimize kendi toprağımıza gelelim. Yabancılık çekmezsiniz kesinlikle, ona eminim. Size de çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiğiniz için şeref verdiniz, onur duyduk. Röportajdan sonra da bir çaya bekliyoruz.
Eyvallah, teşekkür ederim. Ekrem abi de.
Ben de öncelikle kendi yönetici arkadaşlarıma, Hoçvet yöneticilerine teşekkür ediyorum yürekten. Ekrem Özer ben, Çobanlı Köy'ün oturumlu insanıyım. 35 senedir buradan İstanbul'a göç etmişiz. Şu an Hoçvan Federasyon Dernekleri Federasyon'da yöneticiyim. Köyümle alakalı arkadaşlarımı misafir kabul ettim ve onlarla beraber bu çalışmaları yürüterek köyümüzün doğasıyla, güzelliğiyle, insanıyla, organik yapısıyla, coğrafyasıyla bir anı da olsa kalemlere dökerek film şeklinde bir anı olarak federasyonumuzun bünyesinde yer edinmesinden yardımcı olmaya çalışıyoruz. Teşekkür ediyorum sizlere. Çok sağ olun.
Biz çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bunu ne zaman izleyeceğiz?
Bunu.